Yapabilirsiniz, onu göstereceğim. Arkadaşlar, yapmanız gereken şey, hemen buradan çok kolay. Sadece komut bloğu alacaksınız. Ben bilmeyenler için göstereyim. Ben almadım. Zaten almam gerek. Give add s add s command iki tane m command alt tire block. Bunu yazıyorsunuz arkadaşlar. Sonra enter diyorsunuz. Bekleyin. Böyle mükemmel. Şimdi ya tam bir slime ha, değil mi? Hadi bak. Ben ekranım abi ya. Tamam, ben size göstermeye başlayayım o zaman. Hadi başlayalım o zaman yani. Başlayalım. Ne yapalım, ne yapalım ki? Başlayacağız. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar. Yapmanız gereken şu. Sadece komut bloğunu koyuyorsunuz buraya. Bunu yinele yapıyorsunuz. Bir de redstone gerekiyor. Her zaman etkin yapacaksınız. Ben mesela buraya summon zombi gelsin diyor. Bir sürü zombi gelsin. Zombi e yazıyorum arkadaşlar. Sonra enterlıyorum. Gördüğünüz gibi na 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 na. 1000 tane zombi. Woo. Arkadaşlar, şuna bak şuna. Üf, fena fena. Oyun kasıyor. Aha. Bloğu kırmam lazım. Ah, bloğu kırdım galiba. Kırdım mı? Kırmışımdır inşallah. Kırdım be. Yes, bloğu kırdık. Oyun kasmayacak artık. Mükemmel ya. Oyunun kasmamasına bayılıyorum. Şöyle göstereyim size uzaktan da. Böyle 1000 tane zombi yaparsınız ya. Arkadaşlar, şöyle bir manyaklık yapmak istiyorsanız ne yapacaksınız biliyor musunuz? Hadi bakın. Gelin buraya. Tıklayın. Yine yinele. Her zaman etkin deyin. Summon. Ay, şunu silelim. Ben normalde de olur ya. Benim canım istiyor. Summon. Warden. <laughs> Warden. Allahu Ekber. Allah Allah Bismillah. Allah Allah Bismillah. Bunu Ender Dragon yapmayacağım ben. <laughs> Bilgisayarınız dayanır ya da tabletiniz falan dayanır diyorsanız yapın yani. Ender Dragon'u da yapın. Ama şöyle bir şey var. <laughs> Dünyayı yok eder.
Abi bir sürü Warden oldu. Abi bir sürü oldu. Hangi? Dur. Araya sıkış. Nereden çoğalıyorlar şimdi onlar, onu bulalım. Tam şu ortadan çoğalıyorlar sanki. Aynen. Git buradan. Buradan girdik. Bakalım bakalım bakalım. İlerleyelim biraz. İlerleyince bir şey göremiyoruz ki abi. O zaman şöyle yapacağız abi. Tek yapabileceğimiz tek bir şey var. Oyun çok kasıyor arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunu yaklaşık videoyu bitirmek istiyorum arkadaşlar. Oyun çöktü. Kaç kaç kaç. Tamam. Lan. Burada ne oluyor? Ha, bu da zombiler. Yapıyorsun zombiler. Ölsenize lan. Öler misiniz? Hepiniz ölün. Ay ay. Arkadaşlar bunlar niye yanmıyor diye soracak olursanız, bunların aslında zırhı var. Ama zırhlarını şey yapmışlar. Zırhları şey yapmışlar işte. Zırhlar onun içinde gibi görünüyor. Giymiş. Arkadaşlar bu ne zırhı diye sorabilirse bu mod. Mod. Bu arada ben modsuz yaptım. Bu mod. Mod. Antman modu indirmiştim. Göstereyim isterseniz. Bakın burada Antman eşyaları var. Elytra daha kırmızı, o da mod. Her şeyde mod ha. Antman falan var. Artık böyle yapılır. Evet. Oraya bakmayın ben. Dur. Bir bakalım. Oha lan, çember yapmışlar bunlar. Baktıkça oyun kasıyor. Arkadaşlar çok oyun kasıyor. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar. Videoyu burada bitiriyorum. O zaman demiştim zaten. Bay bay yani. Görüşürüz. Siz de deneyebilirsiniz isterseniz. O zaman bay bay. Ay özür dilerim. Bay bay.